Şimdi bakalım. Hop. Arkadaşlar yayında mıyız ya? Değil miyiz? Nedir? Bir daha bir refresh ediyorum. Hop gelmişiz. Arkadaşlar selamlar. Bir süredir yokum. Hastalandım, iş yetiştirdim. Böyle saçma sapan geçti günler. Abi bir saniye. Bu niye şey değil, net değil ya? Hop net oldu, tamam. <clears throat> Teşekkürler. Şimdi bugün ne yapacağız bugün? Bu benim Uykusuz Dergisi köşem. Onun kurşun kalemini atacağız. Beni dergiden arayabilirler. Dolayısıyla dergiden ararlarsa bu yayın kesilecek. Şimdiden peşin peşin söyleyeyim. İki bant, iki ayrı hikaye var burada. Bu ikinci bantım, bu birinci bantım. Adamlar, iki tane adam konuşuyor. Evet, netliği tutturamıyor muyuz? Tutturuyoruz. Arada elime netliyor ama. Okey, ne yapalım? İşte birazcık yaklaşsak. Evet. Bu böyle kaba saba bir adam yapacağım bunu. Kaba saba bir adam yaparken de kaba saba adam nedir? Yani görüntü olarak kaba saba adam nedir? Onun üzerine de konuşabiliriz. Çünkü bir süredir üzerine düşündüğüm bir şeyler var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Çok kapıldım, sürekli onu düşünüyorum. Aslında canlı yayın açıp sizle de paylaşmak istiyorum ama bir yandan da endişeliyim yani. Çok uçuyorum çünkü düşünürken ben. Neyse, yanlış bir şeyler de söylemek istemiyorum. Ama düşündüğüm ve yazdığım şeyleri hikayecilik olarak da düşünebilirsiniz. Ne bileyim. Şöyle kıvırcık saçlı bir adam olsun. <sighs> Kulaklı. Ulan ne biçim kulak yaptım ya. Değil mi? Bu adamın böyle köşeli kulağı olmaz. Çünkü bu çok dövüşmüştür, çok güreşmiştir. Bunun kulakları kırılmıştır. Böyle yuvarlak et parçaları yapalım. Kıvırcık göğüs kılları. <clears throat> Evet. Öyle bir herif olsun. Dur, böyle bir herif olmasın ya.
Tamam, ense kalın olsun da. Böyle kafa daha küçük, küçük olsun. Ensesinde de böyle saçlar olsun. Ense saçlarını uzatmış. Okey. Şimdi benim bu düşündüğüm şeyler kaba saba adam çizerken çizdiğimiz şey. Yani şu büyük burun çizince niye kaba adam oluyor veyahut da büyük çene. Çok çıkık elmacık kemikleri falan. Mesela bunu öyle bir adam yapalım. Sakallı yapalım değil mi? Sakal hala moda değil mi ya millet? Ne sakal sevdi herkes ya. Bu iki adam. Ya bu adam bir tuhaf oldu ya. Şu adamı bir daha yapalım mı gençler? Bir daha yapalım. Böyle bunun akrabası gibi olsun ya. Olmasın mı? Böyle ağzı açık.
<clears throat> Ya bu çizdiğimiz bu adamlar, bu tipler yani. Bir insan tipi var öğretilen. Öğretilen dediğim hani şöyle bir şey çiziyorsun. Tık şuraya gözleri koyuyorsun. İki göz arası bir göz, burası bir göz. İşte şuraya ağzı koyuyorsun, burun, burası bir göz mesafe, şuralar bir göz olacak filan. İşte bir formül var ve o formülü uyguladığın zaman ideal insan suratı ortaya çıkıyor. Onun hiçbirimizde çalışmıyor yani o formül. Ben de iki karış suratım var benim yani. Hiçbir şablona girmiyorum. Bakıyorum etrafımda da çok yani kiminin çenesi geniş, kiminin uzun, kiminin alnı büyük, kiminin dar, kiminin gözleri yakın, kiminin birbirine uzak. Hepimizin tipi kayık Allah için yani. Bu mevzuları düşünüyorum. Memelilere bakıyorum ulan kedilerin hepsinin suratının birbirinin aynı yani. Bizimki kadar tipleri kaymıyor kedilerin. Kediler gayet iyi durumda. Köpeklerin o kadar tipi kaymıyor. Aynı cins köpeklere bakıyorsun. Hepsi birbirine benziyor. Aynı cins insanlara bakıyorsun. Ulan nasıl olabilir diyorsun ya. Diyeceksiniz ki bunu ne demek istiyorsun? Sen bunu nereye bağlayacaksın? Dur bir saniye şunu çizelim ya. Bu iki adam bir masa başında muhabbet ediyorlar. Bir tanesi böyle kola mı içiyor? Bir adamımız da çay içiyor. Kaşığı içinde. Ya eskiden böyle şeyler çizerken masaya işte sigara paketi çizerdik, kül tablası çizerdik, çakmak çizerdik. Yani masa üzerindeki ıvır zıvır eskiden güzeldi. Şimdi cep telefonu çiziyorsun ama cep telefonları o kadar böyle yani bir dikdörtgen parçası, inceler bir de. Kalınlıkları da yok. Hiç çizesim gelmiyor cep telefonu yani. Sigara paketi çizsem sigara paketi içmiyor. Aman sigara paketi içmiyor ne ya? Düşün yani artık söyleyemeyecek hale gelmişim mevzuyu. Z kuşağı sigara içmiyor. İçmiyorlar.
<clears throat> Neyse biz işimizi çizelim ya. Ya bir yandan çizip bir yandan konuşmak var ya. Şu adam masaya kolunu dayasa mı acaba? Saat takmış bir tane. Şöyle Sedat Peker gibi otursun adam. Sedat Peker'in belinde fıtık mı varmış, ne varmış o yüzden. Lan dedim bu adam niye böyle oturuyor falan, bir arkadaş söyledi onun belde fıtık var diye. Şöyle oturuyor. Her neyse şimdi o konulara da girmeyelim, biz işimize bakalım. Ne çizdik biz böyle ya? Çizdik de çizdik ya. İşte şurada sanırım bir çay bahçesi mi? Ağaçlar, arkada binalar da gözüksün. Neyse. Görüntü net değil arkadaşlar, söylemiyorsunuz ya. Bu ne arkadaş? Bunun niye netliği sabit yapamıyorum? Aslında böyle tım diye bir ses yollayabilseniz bana. Ben de baksam. Reis Sedat Peker. Vay be. Ulan hemen ne zaman hangi ara açtınız ya? Twitter'da da bir sürü Sedat Peker var. Z kuşağının olayı bu. El bir değişik oldu. Hangi el? Bu mu? Onu ben merak etme. Çin'i de düzelteceğim. Çin'i de düzelteceğim abi. Evet. 20 bin ediyor. Bunu bu diyor. Konuşma balonlarımız. Şimdi buraya. Ulan yine aynı şey oldu. Ne netliğini kaybediyor ya zırt pırt.
Abi silüet alanları taktik. Yo. İyi geceler arkadaşlar. Neyse ben bir yandan Çin'e devam edeyim. Silüet hiç yapmıyorum ben ya herhalde. Dur ya, adamın kulakları böyle yapmıştık. Adam gülüyor gibi oldu ya. Ya yok arkadaşlar, netlik gidip duruyor. Bu ne ya? Niye böyle oldu bu? Şimdi bir saniye arkadaşlar, başka bir şey çizmeyeyim ya. Şu köşeyi yetiştiriyorum. Sedat Peker'i yalnız çizdik ya. Çizer arkadaşlarla muhabbet ederken hatta tipi şöyle tipi böyle diye çizdik. Hatta ben Sedat Peker'in şeye baktım. Eski fotoğraflarına baktım. Onun suratında estetik var. Burun estetiği. Onun da aslında aşırı güçlü bir burun var. Ve aslında tipi çok daha başka. Yani ya ben abi burun estetiğine çok karşıyım ya. İnsan kendine niye estetik yapar yani? Neden çekiniyoruz? Kendimizi niye sevmiyoruz? Bu deminki muhabbet işte, kaba adamlar çiziyoruz ya, burunlu çizince kaba oluyor adam. Kaba, büyük burunlu olunca sanki akılsız gibi oluyor. Sanki vahşi gibi oluyor. Onun nedeni üzerine zaten çok kafa patlatıyorum.
Ve nedense ben bu mevzuyu Neandertallerle ilişkilendiriyorum. Yakında size anlatacağım uzun uzun. Şu an kafamda hala oturtuyorum onları. Neandertallerin son yaşam alanları Kafkasya. Ben de Kafkas Türküyüm. Mesela sürekli ortaokuldan beri beni polis çevirir. Yani o tipoloji Neandertalleri biliyorsunuz, insanoğlunun ilk soykırımı, yok etmişler Neandertalleri. Ya çılgın şey düşüncelerdeyim işte, neyse. Adamın kolasını nereye çizeceğiz? Birazcık ufak çizebiliriz dostum. Şimdi kurşun kalemi siz tabii çok anlamıyor olabilirsiniz ya. Anlaşılıyor mu? Ne çiziyor lan bu herif? Ne oğlum bu? Evet. <clears throat> Ne diyorduk ya? Başka bir şey diyordum. Neandertal falan bunlar. Evet. Hop. Şöyle mi yapalım? Nasıl yapalım? Bu adamın üstündeki gömleğin şöyle kollarını sıyırmış. Öyle mi yapmış? Yok, kısa kolla çizmiştik ya. Kısa kollu çizdik. Tamam. Saati vardı hatta.
Evet. O ne? Şöyle. Hadi şurada gösterelim bunu ya. Demin gösterdik. Sandalyenin ucuna doğru mu oturmuş? Bunu da kötü çizmişiz. Niye böyle oldu? Aa, lan ne eksik diyorum ya. Ensede takoz gibi saç çizdik ya, onu çizmeyi unutmuşuz. Tamam. Peki. Ne diyorsunuz? Kullandığım kalem 6-7 senelik herhalde ama sağ solu dağıldı ya. Yeni bir kalem alacağım. Les grubuyla bağlantım var tabii. Arkadaşlarım benim. Evet. Evet gençler, çizmeye devam edelim biz. İşimize bakalım. Yaklaşık 200 bin diyor. Tık tık. Pardon. Bu buraya değil. Bu buraya bağlı. Şimdi şu adamın suratını bir yakından görelim.
Ya eskiden böyle göt gibi çenesi olan adamlar olurdu ya. Şimdi onlardan ben görmüyorum artık. Ne oldu? Niye yok bu çenelerden? Neyse demek ki. Şimdi adamımızın kaştan gözü gözükmüyor. Benim istesem kaştan gözüm gözükmüyor mesela. Kaşlarım bayağı, kaşımın olduğu yerde et var arkadaşlar benim. Tuttuğum zaman kaşlarımı elimin arasında tost tutmuş gibi böyle kalın bir şey tutuyorum. Etli yani. Kaşlarımı oynatabiliyorum etli olduğu için. Mesela benim hanımda kaş yok. Kaş eti yok yani. Dümdüz. Duvara kaş çizmişsin gibi. Tutamıyorsun böyle, etini tutamıyorsun kaşın. Bunları düşünüyorum. Nereden geliyor bu? Yani bir şey yapıyorum, kaşları bir büküyorum. Gözümün üstüne doğru bir indiriyorum. Baya gözlerim gözükmüyor. Ben de dışarıyı göremiyorum. Kör oluyorum. Kaşlarım sayesinde. Ortamda çok ışık varsa rahatlıkla uyuyabiliyorum. Bu da benim süper özelliğim. Rakamla değil mi diyor. Aa, ben bu kanala niye geldim? Bu adam kim, ne yapıyor? Ya işte böyle YouTube adamı alır atar böyle abuk sabuk kanallarda. Ya. Ondan sonra ha, ondan sonra şunu yapacağız. Evet. Biz bu YouTube'da nerelere nerelere düştük ya.
Gerçekten bazen bir kopuyor insan. Bu balon da yan tarafın. Okey. Bu da böyle. Şu kol şöyle. Evet. Oh. Kolayı içsin mi? Kolayı içemez o. Sürekli konuşuyor ama. Aslında şu karede bu adam çay içebilir de. Dur bakayım şu aşağıdaki kareleri yaparken. Onlar belki bir şey içer. Çay içir abi. Kola zararlıdır. Abi kola gerçekten zararlı mı? Onu ben anlayamadım ya. Abiler, sohbet yayını niye açmadım biliyor musunuz? Çünkü hem kafamdaki hikayeler <clears throat> oturmadı. Size anlatmak istediğim bir şeyler var.
Bu sefer böyle bir adam çizeceğim. Bir tane de böyle yavru bir adam çizeceğim. Benim bu adamlar hep böyle masadalar. Çay içip muhabbet eden adamlar çiziyorum. Niye? Çünkü çok yaşlandım artık. Kalın işlere giremiyorum. Sikerler diyorum. Ne yapayım ya? Şimdi bu adam böyle kutu kafa bir adam olsun. Nasıl olsun? Ya şunların üzerine düşünüyorum. Geçen gün hanımla terasta oturduk. Çay içiyoruz, sigara içiyoruz. Hava karanlık. Ama geceliğin İstanbul'da martılar uçarken şehir ışığı o kadar yüksek ki martıları görüyorsun. Şehir ışığını yansıtıyorlar. Karanlığın içinde martılar uçuyor, görüyorsun. İki tane martı geçiyordu üstümüzden. Martılardan bir tanesi e, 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 e diye ses çıkarıyordu. Ben de dedim ki bak dedim. Martılardan bir tanesi bir gıybet, bir dedikodu anlatıyor. Yanındaki de e, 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 e diye soruyor dedim. Gülüştük filan. Ondan sonra düşünmeye başladım. TDK sözlüğü açtım, E harfine baktım çünkü E dediğin zaman bir şey, yandakine bir şey anlatıyorsun. Bu bir cümle.